Altımdaki ne bir araç ne bir taşıt, siz biliyor musunuz? Atlarda benim bildiğim motor olmuyor.
Mersin'de emsali az olan bir olay yaşandı. Durukhan Işık'ın iddiasına göre trafikte at üzerinde ilerlediği sırada polisin kendini fark etmesiyle ceza yedi.
Ben gece saatlerinde kendi atımla seyir halindeyken iki tane ceza yedim.
Alkollü at binmekten de ceza aldığını belirten Durukhan Işık durumdan şikayetçi olacağını söyledi.
Bahçevan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül.
Şu an yanımızda olayı yaşayan Durukhan Işık var. Olayın detaylarını kendisinden dinleyeceğiz. Durukhan Bey, yaşadığınız olayı bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatayım hemen. Öncelikle hoş geldiniz. Ben gece saatlerinde kendi atımla seyir halindeyken kırmızı ışıklarda durdum. Alkollüydüm ama bunun hiçbir ceza şeyi yok. Ondan sonra polis ekipleri tarafından fark ediliyorum ve kornaya basıyorlar. Kornaya bastıkları için de atım korkuyor, ürküyor ve kaçmaya başlıyor. Atım kaçınca ben kaçıyorum diye peşime koşuyorlar arabayla. Siren, korna her şeye basıyorlar. Öyle olunca benim atım daha çok koşmaya başlıyor. Tabii gece saatleri olduğu için ve kulağımda da bluetooth kulaklık var zaten. Hiçbir şekilde ben hani duymuyorum. 10 saniye sonrasında falan çakarları yakıyorlar. Öyle olunca gece saati olduğu için ben ışıkları görüyorum yerde. O şekilde atı durdurmaya çalışıyorum. Yer asfalt olduğu için atım hafiften kayıyor ve ben düşüyorum atın üstünden. Ondan sonra polis direkt koluma atlıyor. Ne yapıyorsun lan sen şeklinde benimle bir konuşma yapıyor. Ben de durumu belirtiyorum. Hani atımla markete gidecektim, geri dönecektim diye. İşte konuşuyoruz cezayı yazan kişiyle. Sıkıntı etmene gerek yok. Sana gereken en güzel cezayı yazacağım şeklinde bir açıklama yapıyor kendisi. Tamam diyorum, yaz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir zorluk çıkartmamama rağmen karakola gelmemizi istiyorlar. Ben de tamam geleyim diyorum. Atıma bineyim, atımla geleyim karakola. Ata binemezsin deyip zorla beni arabaya bindiriyorlar. Yanımdaki şahıs da atı tutarak karakolun önüne götürüyor. Ben dışarı çıkana kadar atımı karakolun önünde bağlı tutuyorlar. İfademi verdikten sonra da alaycı bir şekilde bana yine ata bineceksin değil mi giderken diyorlar. Ben de kendilerine evet diyorum.
Hangi maddelere dayanarak ceza yediniz?
İki tane ceza yedim. Birisi 900 küsür liraydı. Karayollarında normal halin haricinde canlı hayvan bulundurmaktan. Diğer ceza ise vasıta cezası. Cezanın üstünde araç modeli yok, plakası yok, hiçbir bilgi yok. Hani altındaki bir taşıt değil. Sadece orada promil yazıyor. Hani promile dayanarak bana oradan ceza vermeye çalışıyorlar. Bilmiyorum yani, siz biliyor musunuz? Atlarda benim bildiğim motor olmuyor. Motorlu bir taşıt sayılmıyor yani. Köpekler nasıl gezdiriliyorsa, insanlar kendi dostlarını sokakta nasıl gezdirebiliyorsa ben de kendi atımı bu şekilde gezdirebilirim. Gezdirmeye de devam edeceğim zaten. At arabası olsaydı arkasında tamam, bu yasak. Ama kendi atıma binek bir şekilde biniyorsam bunun hiçbir şeyi yok.
Peki aldığınız cezalar doğrultusunda siz nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Cezalara öncelikle itiraz edeceğiz. Avukatımla bu işlerin üstüne gidiyoruz zaten. Şikayetçi olacağız. Atlarla yaklaşık 8-9 senedir bu şekilde ilgiliyim. Atları çok seviyorum.
Bahçevan geldi, bahçevan Devan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül.